Önce Nazileri öldüren, sonra Nazi olan adam. Joseph Darnand, Fransa'nın en iyi savaşçısıydı. Vichy Fransa'sı örgütü Gaziler Lejyonu üyesiydi. Aşırı sağcıydı ve Bolşeviklerden nefret ediyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda elit komandolarıyla Alman birliklerine baskınlar yaparak önemli işler yapmıştı. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı'nda Fransız ordusunda Türkiye'ye karşı da savaşmıştı. Almanlar Fransa'yı işgal ettiğinde Fransız direnişini destekledi. 1941'de Almanların Sovyetlere saldırmasıyla Darnand'ın görüşleri değişti ve Nazilerle işbirliği yapmaya başladı. 1943'te Almanya'da SS subayı oldu. SS-Sturmbannführer yani binbaşı olup Hitler'e yemin etti. 35 bin kişilik milis ismindeki örgütüyle katliamlar yapmaya başladı. Kendi halkı olan Fransız direnişçilerini öldürüyor, Yahudileri topluyordu. Savaş bittiğinde 1945'te Paris'te vatana ihanet suçundan kurşuna dizildi.